Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada Five Nights at Freddy's Ultimate Custom Night oynayacağız. Sonra buradan video çekebiliyoruz. Artık arkadaşlar yapacağımız şey şu. Bugün Ultimate Custom Night'tan başlayacağız. Sonra Aras'la beraber korku oyunu, arkasından işte Stay Room, Baldi, mister Mice, Garten of Banban, The Baby in Yellow devamı, Brawl Stars, The Tiger, Hungry Shark, Toca Bird, Cargo Simulator, Squad Busters, Stickman Party, D L S yirmi dört, ne varsa oynayacağız. Ama şimdilik Ultimate Custom Night'tan başlıyoruz. Bir dakika, oyun sesi çok geliyor, bir kısalım. Şimdi arkadaşlar ben maksimum puanımı şu şekilde yaptım. dört bin beş yüz puan yaptım. Bu şekilde yaptım dört bin beş yüz puanı. Yani bazı arkadaşlar bana gerçekten abi gidip de yani şu F'sını açıp da niye Phantom Freddy ile Nightmare Freddy veya şunların ikisini açmadın derseniz çok ses geliyor ve şunların sesi bazen şeyde mobilde çıkmıyor. Ve bunlar flashlight çıkması o kadar zor ki. Normalde bunu açacaktım beş bin puan yaparken. Ama balon boyla ters olduğunu anladıktan sonra anladım. Set abi sıfır yapalım. Sizlerle birlikte ayıların saldırısı biri deneyelim. Go. Allah. Dur. Sen şuraya gel. Güzel. Allah'tan yaptım ha. Yapmasaydım ölecektik muhtemelen. Seni dur şey yapalım. Çok enerji gidiyor. Biraz kameralarda gezelim. Fast coin toplayalım. Duct tape'e bakalım. Vent'ten Molten Freddy'nin gelmesine az kalmış. Şimdi şeyi açalım. Burayı kapat. Power Edge'i de açalım. Hızlıca düşsün yeter ki. Molten Freddy gelecek şimdi. Doğru. Yanlışlıkla kapattım o kapıyı. Şöyle şuradan bir tane alayım. Lefty'yi öldürmüş olalım. Görmediniz. İkide bir önerilen komut diye bir şey geliyor. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Freddy geliyor. Duck'a bak. Duck'ı unuttuk. Tamam, Duck. Aynı şekilde. Ya ikide bir yukarıdan mesaj geliyor ama ben, ben sıkıntı bulmuyorum. Size sıkıntı geliyorsa.
Direkt Freddy gittiği anda Power Edge'i açıyor. Senin yerini değiştirmedim ben. Orada kal. Şimdi şöyle bom. Tamam, Freddy yok. Çok güzel. Abi sıcak. Al. Net bir. İki kapıyı da kapatmam sebebi çıkıp bakmaya üşeniyorum. Ciddi ciddi söyleyeyim. Çıkıp bakmaya üşeniyorum. Nerede bu net bir? Net bir buraya gel. Freddy sen ta oradasın. Sen gelene kadar akşam olur. Mod... Hatta şurayı kapat. İkisini de engelledik. Tamam, Freddy gelmiyor. Power Edge'i açmayacağım. Power Generator'ı. Bir an unuttum. Kapatalım. Ay. Korktum. Bak tape'ten. Ya net bir olduğun yerde dursana ya. Gülme sesleri mi farklı bunların? Hı hı hı. Hı hı hı. Şey Nightmare ha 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 diye. Power Edge'i açmayacağım asla. Power Edge'i de açayım. Zaten kazanacağız. Ve Lefty'ye niye bakıyorum abi? Zaten öldürdük adamı. Freddy için de paramıza var. Sana basmayacağım bak. Az kalsın basıyordum ama basmayacağım. Aynen abi, bunların gülme sesleri farklı. Böyle biraz daha oh. Senin alakan yok burada bak. Senin gülüşünün hiç alakası yok. Kazandık galiba. Ayıların saldırısı ikiyi denemeyeceğim bu arada. Hat, neyse sizin için bir deneyeyim. dört bin beş yüz puan yapıp ayıların saldırısı ikiyi yapamayan bir adamım. <sighs> dört yüz elli. Skorumun onunla biri yüzde onu.
Ayıların saldırısı neye dikkat edeceğiz? Bak burada benim zorlanmamın nedeni. Abi Lefty'nin artması benim için hiçbir sıkıntı değil. Bak yeni animatronik bir tane ekleniyor. Bu benim için niye sıkıntı? Çünkü abi Rockstar Freddy artıyor ve bizim daha çok fast coin'e ihtiyacımız var. O yüzden kameralarda gezmemiz gerekecek. Kameraları gezdiğimiz zaman da ses kasamayabiliriz. Kasamadığımızda da bunu bu tarafından öldüreceğiz. Yani yaptığı şeyi anlıyor musunuz birbirine? Hatta net bir de yani aynı. Mesela kameralarda gezip jeton toplarken net bir odaya girebilir. Çünkü bazen sesi kalmıyor diye biliyorum. Sadece Pigpat'te şu Frog ka- kalmıyor. Başlayalım. Direkt Toy Freddy. Bak. Gel buraya. Aynen bunları gülme seslerini. Ya net bir nereye gidiyorsun? Ama başlayacağım. Oo! Global müzik kutusu. Ama sen orada kal. Kapatmak zorundayım. Şarj çok hızlı düştü. Oh, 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 oh. Ninni de yavrum ninni.
Ya Molten Freddy! Ekle ekle, bunu mu ekledin ya? Abi çok güzel gidiyorduk. Şarjımız az bir tek. Didi Repel ver. Çok teşekkür ederim. Şimdi bir de bir yüksek puan yapmayı deneyelim. Bir üç bin puan yapmayı deneyelim mi? Zaten dört bin beş yüz yaptık. Şimdi Bonnie yirmi. Freddy'yi açmamın nedeni arkadaşlar, Freddy beni çok sinirlendiriyor. Kameralara ayrıca ben bakmıyorum. Full havalandırmaları açıyorum. O yüzden Freddy'yi açmayacağım. Mangle, Toy Chica, Toy Bonnie, bunlar hiç sıkıntı değil. Withered Chica sıkıntı değil. Withered Bonnie sıkıntı değil. Springtrap, Golden Freddy beni çok sinirlendirdi ilk başta oynadığımda. O yüzden onu açmayacağım. Dediğim gibi bunların sesi bazen gelmiyor. Ennard'ı açtım gitti. Çöpçü sesini açtım. Bir dakika, ne bir? Springtrap niye bir? Springtrap'i kim bir yaptı? Kim burayı bir yaptı? Happy yirmi. Ya bu taktikleri az bir şekilde yapın. Scrap Baby, Molten Freddy, Funtime. Hatta direkt şunu kapat. Yani şunu aç. Yani bak. Beleş üç bin puan. Bak. Gidiyorum. Vent'e giriyorum. Bitti. Daha yapmam gereken hiçbir şey yok. Hatta balon boyu da ekleyebilirsiniz. Çünkü ışık tutacağınız hiçbir karakter yok. Gerçi benim için hiç sıkıntı değil. Git. Benim için en zor havalandırma animasyonu, ön havalandırma animasyonu Springtrap. Çünkü bakmadığım sürece asla göremiyorum. En azından ben öyleyim. Kamera sistemden şuradan şunu alalım. Belki bir işimize yarar değil mi yani? Niye açık tuttum onu ben şimdi?
Konuşmuyorum yani abi. Ay şunu kapatacağım ya. Git. Abi başlayacağım ama maske de maske. Kaldıramadık ya bir türlü. Ya ama. Ya niye bu kadar arka arka geliyor? Ya ama yuh. Abi bu ne? Withered Bonnie gidiyor. Toy Bonnie geliyor. Toy Bonnie gidiyor. Withered Chica geliyor. Ne Withered Chica'sı pardon. Toy Chica. Şükür bitti o döngü. Zor oldu biraz. Ama bitti sonunda. Şuna bastım. İkisini de açtım direkt. Bom. üç, iki, bir. Son Molten Freddy bükücü. Bu sırada az önce Molten Freddy'den jumpscare yiyen ben. Abi ya, karizmamız mı kaldı? Tamam. Springtrap gelecek. üç, iki, bir. Geldi. Yolladık. Sağı kapattım. Bekliyorum. Şu Power Age'i açayım bakayım. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Oh. Deadcoin'i aldık da birini bile öldüremedik. Hiç Hiç mi öldürebileceğim karakter yok abi? Seni öldüremiyor muyum mesela? Git. Heavy de yani tam böyle sen giderken maskeyi açıyorum ya. Yani gidiyor anında yani. Aa, ya sen daha on saniye önce gelmedin mi? Ya bu ne? Hızlı. Gül gül. Kazandık. Evet.
Yapıyoruz bu işi be. İnşallah. Ah. Anime <laughs> çıkaracak zannettim de. İyi ki çıkarmamış. Hmm. Eğer arkadaşlar bu videoyu güzel bir like sayısı böyle beş on like falan gelirse, hatta beş like gelirse bu videoya ne yapalım? Ne atalım? Bu, bu videoya attığınız yorumlardaki görevleri yapacağım arkadaşlar. İşte şunu yirmi yap, şunu yirmi yap. Bak sakın bak. Şu arkadaşı açtırmayın. Şunu açtırmayın. Şunu şunu açtırmayın. Bunu açtırmayın. Başka. Aynen açtırmayın bunlar yani. Dediklerimi açtırmayın. Bak. Kızarım ha. Bunu açtırmayın. Kesinlikle bu. Ya. Bu şahsı hiç açtırmayın. Şunu sakın açtırmayın bak. Ben de sıkılırım, siz de sıkıltı, sıkılırsınız bak. üç dakika bu, bunu dinleriz. Haberiniz olsun. O zaman şu şekilde. Oh. Bir şey söyleyeyim mi? Yüreğime indi. Yani şurada kardeşimin izlediği videolar yüzünden. Ya nereye girdim? Hı. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.